Merhaba minik dostum, hoş geldin. Bugün yeni bir hikayeyle karşındayım. Hadi başlayalım. Bob ve Mavi Sanatı. Bob ve Yarasa çok yakın arkadaşlardı. Her şeyi beraber yaparlardı. La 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 la. Hele ki beraber resim yaparken onlardan mutlusu yoktu. Ama bir gün Bob yarasayı bir türlü bulamadı. Ondan geriye sadece bir not kalmıştı. Sevgili Bob, çok üzgünüm ama bir süreliğine gitmem gerek. En iyi arkadaşın yarasa. Bob en iyi arkadaşı olmadan kendini eksik hissediyordu. Oh.
Belki biraz resim yaparım,
dedi Bob. Sonra bir muz resimledi. Mavi bir muz. Bir portakal resimledi. Mavi bir portakal. Bir ağaç resimledi. Mavi bir ağaç. Aslına bakarsanız resimlediği her şey mavi renkteydi. Eskiden yarasanın olduğu yerde artık büyük mavi bir boşluk vardı. Baykuş ile kedi portrelerini çizdirmek için Bob'a geldiler.
Yarasa nerede? Tüm renkler nereye gitti?
Brrr diye titredi baykuş. Kedi yeni şapkasını ve papyonunu taktı.
Hazırım,
dedi. Gergindi. Sonra Bob kedinin resmini yaptı.
Aa, sanırım şimdi sıra bende,
dedi baykuş. Sonra Bob baykuşun da resmini yaptı. Bob yarasayı o kadar özledi ki tüm dünyası maviye dönüyordu.
Ne yapacağız,
diye öttü baykuş.
Bir şeyler yapmamız gerek,
diye bağırdı kuşlar. Akıllarına bir fikir geldi.
Bob, görmen gereken bir şey var.
Bunun üzerine Bob'u kolundan tuttukları gibi kapıya doğru koştular. Gecenin mavi karanlığında yürüdüler.
Nereye gidiyoruz,
diye sordu Bob.
Gelmedik mi hala,
diye de söylendi. Güneş tam doğarken tepenin zirvesine ulaştılar.
Vay canına! Kim resimledi bunu böyle?
Bob dünyada ne çok güzel renk olduğunu unutmuştu. Heyecanlı ama bir o kadar da yorgun düşen Bob uyumak için evine gitti. Rüyaları rengarenkti. Bob uyandığında kendisini çok farklı hissetti. Tam o anda posta kutusundaki kartpostal dikkatini çekti.
Yarasa eve dönüyor,
diye haykırdı Bob.
Sevgili Bob, rutubetli karanlık güzel mağaramda uzun bir uykudaydım. Seni gerçekten özledim. Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum ve eve dönüyorum. En iyi arkadaşın Yarasa. Ve kapıyı açtığında yarasa karşısındaydı. Kartımı aldın mı? Diye sordu. Bob ve tüm arkadaşları yarasanın dönüşünü kutlamak için büyük bir parti verdi. Evine hoş geldin yarasa. Bob'un dünyası yeniden renklerle doldu. Çimenlerini yeşile, portakallarını turuncuya boyadı ve muzlarını da. Peki ama muzlarını istediği renge boyayamayacağını kim söylemişti ki? Ben senin mavi çizimlerini beğeniyordum aslında. Hikayemiz burada sona erdi minik dostum. Eğer hikayeyi beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutma. Hoşça kal.